Birbirinizin hayatına girdiğinizden beri kendi hayatınızda neler değişti? Değişmeyen ne kaldı ki? Yani yazmaya kalksam kesin roman olur. Ondan önce bir hayatım vardı. Ama şimdi yok. Ayrıca kaba, egoist, düşüncesiz, zorba. İyi yönleri mi? İyi yönleri kardeşimi kurtarmaya çalışırken gösterdiği çaba. Ayşe'ye olan sevgisi. Sonra...
Yok canım. Daha neler. İyi de bunu Mert okuyacak.
Oğlum hoş geldin.
Hem ayağına kadar zorla getir, hem de hoş geldin de. Öyle mi?
İsteseydim gelir miydin kendi ayağınla?
Ne istiyorsun?
Ömer Kervancıoğlu ile ortaklıktan vazgeç. Benim neyim var neyim yok senin zaten. Bir baba olarak istiyorum bunu senden. Birlikte en güçlü, en büyük, en devrilmez olabiliriz.
Ya bir şey diyeceğim. Buna gerçekten inanıyor musun? Yani seninle birlikte çalışacağımıza, ne bileyim yan yana falan duracağımıza. Ha?
Sen benim oğlumsun.
Keşke olmasaydım.
Mert.
Bana bak. <clears throat> Bana bir daha sakın böyle saçma sapan, böyle anlamsız emrivakiler yapma. Sakın.
Ömer'le iş yapmazsan o dediğin olur.
O zaman sana geçmiş olsun Hilmi Yılmaz. Biz çoktan başladık.
Bana üzüleceğin şeyler yaptırtma.